Merhabalar. Çin menşeli şirket Sinovac tarafından üretilen koronavirüs aşısının farklı ülkelerde gösterdiği farklı etkinlik oranlarına ilişkin açıklamalarda bulunuldu. Geçtiğimiz günlerde Brezilya tarafından yapılan açıklamalarda aşıya dair oran düşüklüğünden bahsedilmişti. Ülkemiz Türkiye'de de önümüzdeki saatlerde aşı sürecine dair oldukça kritik bir süreç başlamış olacak. 2020 yılından beri hayatımızı esir alan koronavirüs salgınından kurtulmamızı sağlayacak olan aşılama süreci yarın ya da sonraki gün başlayacak. Aşıyla ilgili kafa karıştıran bazı noktalarsa yapılan açıklamalarla birlikte bir bir gideriliyor. Şimdi bu tür açıklamalara bir yenisi daha eklendi. Uzmanlar tarafından CoronaVac isimli aşının farklı ülkelerde farklı seviyede etkinlik göstermesinin nedeni açıklandı. Sinovac tarafından geliştirilen koronavirüs aşısının Türkiye'deki etkinlik oranı %91,25 olarak açıklanırken bu oranın Endonezya'da %65,3, Brezilya'da ise %50,4 olduğu açıklandı. İşte bu farklılığın nedeni artık anlaşılmış durumda. Peki asıl konumuza dönecek olursak CoronaVac aşısının ülkelere göre farklı etkinlik oranına sahip olmasının nedenini açıklayalım. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Butantan Enstitüsü, Brezilya'nın açıkladığı düşük etkinlik oranının temel nedeninin yapılan hesaplamalara Covid-19'u çok çok hafif geçiren gönüllülerin de dahil edilmesi olduğunu açıkladı. Enstitü yetkililerine göre bu hastalar hasta olduklarının farkında bile değillerdi ve hastalığı atlatmak için de herhangi bir müdahaleye ihtiyaç duyulmamıştı. Aslında Butantan Enstitüsü tarafından yapılan açıklamaların sevindirici olduğunu söylememiz gerek. Çünkü hastalığı çok hafif atlatan kişilerde zaten ağır bir hasar meydana gelmediği bilinen bir gerçekti. Brezilya'nın da tüm gönüllüleri hesaba katarak matematiksel hesaplama yapmış olması aşının etkinlik oranının düşmesinin nedeni oldu. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yaptığı bir açıklamada Brezilya'dan edindiği verileri aktarmış, aşının orta şiddetteki hastalara %78 etkinlik gösterdiğini açıklamıştı. Umarım ülkemizde de aşılama süreci bir an önce başlar ve koronavirüs salgını belasından bir an önce kurtulmuş oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.